Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayım. P U B G Mobile'in Çin versiyonunda arkadaşlar güncelleme geldi ve ERANGEL iki bin otuz beş olarak geçiyor arkadaşlar. Arkadaki gördüğünüz mekanlar tamamen iki bin otuz beş yılına ait yani. Öyle söylüyorlar <laughs> oyunda. Ee, bugün ona bakacağız. Şurada da göstermişler zaten arkadaşlar. Güncellemeye gireceğiz. Şuradan hemen gösterelim. iki bin otuz beş. Ee, mekana bakacağız. Yeni araca bakacağız. Silahı bulabilirsek silaha bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir genel manada güncellemeyi inceleyeceğiz. Yorumlarınızı, fikirlerinizi aşağı kısmına yazmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle bir oyuna geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptım. ERANGEL iki bin otuz beş. Şimdi normalde Quarry'e gitmem lazım ama Quarry'e hemen gitmeyeceğim. Şuraya gideceğim. Niye? Burada arkadaşlar yeni araç var. Ona bakacağız. Şuralara atlarsak hemen araçlı kapıyorlar. Adamlar bırakmıyor abi. Yam yam gibiler yani böyle hiç. Orası uzak gibi ama. Şuraya gitsem şuradan bir araç bulur muyum? Şöyle yapsak, şurasını yapsak. Orası da uzak. Şöyle atlayacağız abi. Başka çare yok. Bulduk bulduk. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Yalnız silah sesleri geliyor mekandan. Şuradan bir silah bakmam lazım. Umarım aracı almaz götürmez ya. Abi pompalı değil ya. Ha, ne pompalısı ya. Ah şöyle ya. Atlayıver. Geliyorum ben de. Tam burada. Oğlum o aracı yedirmem. Arkadan biri sıktı ama umarım araç gitmemiştir. Arkadan da vurmazlar. Ah şöyle ya. Aracı içeride. Şükür arkadaşlar aracımıza bindik. Ama bu araç mükemmel ya. Şuna baksana. Of. Bayağı hızlı gidiyor lan. Kaçla gidiyoruz? Aslında normal gidiyoruz ama. Dur bakalım doldu orası.
Bunun canı az gidiyor diye biliyorum. İçeriden bakalım. Oo, mükemmel. Yeni aracımız arkadaşlar. iki bin otuz beş yılında. <laughs> Tabii dediğim gibi arkadaşlar. Uy, uçtum yine. Ağaca çarpmayalım. Şimdi e, buradan nereye gideceğiz? Tabii ki Quarry'e gideceğiz arkadaşlar. Tabii Quarry'nin alan dışı olması çok iyi oldu bence. Yakıtımız bayağı var. Çünkü herkes Quarry'de şu an. Orada cam basarız. Yine biz bir alan iki alan orayı inceleriz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bu araç nasıl sizce? Tabii bu aracı gördükten sonra herkes dedi ki Jurassic Park modu mu geliyor? Hani Jurassic Park filminde de böyle araçlar var biliyorsunuzdur. Ama buradaki olay tamamen farklı. Biraz daha böyle gelecekle alakalı bir şey yapmaya çalışmışlar. Diyelim bakalım. Burası Pochinki. Pochinki'nin şu tarafından geçsek daha mantıklı gibi gözüküyor. Oha. Çarpınca da top gibi gidiyor. Gençler şimdi biz ne yapalım? Bir Quarry'e varalım. Quarry'de görüşelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna tekrar girdim. <laughs> Direkt atlayacağım. Az önce araçla gittik. Adamlar alan dışı bile bekliyorlar orada ya. Dedik alan dışı kimse olmaz diye. Abi herkes bekler mi ya? Şu an yirmi sekiz kişi. Herkes buraya atlamayı bekliyor şu an. Az bir salın da. Şöyle gidelim abi. Bir paraşüt, iki paraşüt, üç paraşüt, dört, <laughs> beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Herkes buraya geliyor ya. Herkes. Yeni yer ya. İlla girecekler. Bir gelmeyin oğlum. Bir salın. Abi pingimiz de vallahi var ya. Bu hangi silah ya? Bu arada ha tamam, şey kartı varmış. Geri gelme kartı var. Güzel. Aa, yeni silahı buldum. Dur. Aa, şey de var sanki. Ne var? Aa, canlanma da bulduk arkadaşlar. Çok iyi oldu. Yani düştüğümde kendi kendimi kaldırabileceğim.
O yönden iyi. Yeni silah yedi altmış iki mermi alıyor arkadaşlar. Böyle yakından göstereyim size. M dört ile U M P karışımı gibi. Ama yedi altmış iki alıyor <laughs> mermi. Hepsinden vermişler bir tane. Bina dolu büyük bir ihtimalle. Çünkü binaya giren olmuştu. Şöyle yapabiliriz. Şuraya da bir scar koyabiliriz. Bir dakika, lazer aldık mı? Bunu lazer takalım. Şu yeni silah kullanmak istiyorum. Eğer adam görebilirsem. Aa, şey buldum. Çanta buldum. Başka neyimiz var? Tamam. Abi herkes birbirini yiyor şu an. Bir çatıya çıkalım bakalım şuradan. Dolu büyük ihtimalle. Boş. Aha. Buradan yukarı çıkabilir miyiz? Vay. Hop. Hoppa. Aa. Biri uçuyor. Ses duydum bu arada. Geliyor. Geldi. Hadi bir çık aşağıdan da vurayım ben seni. Hoppa. Oo, yeni silah ne güzel vuruyor öyle. Loot'tan bu arkadaşı öptük. Tabi geri gelebilir. Büyük ihtimal bu da geri gelme kartını almıştır arkadaşlar. Şimdi buraya çıkıp da onu almayan yoktur. Aa, yeni bir şey var. O ne? Kolumuzda. Bir dakika. Ne oldu şimdi? Tarama gibi bir şey mi acaba? Ne ki? Kullanacak bir yerde gözükmüyor ama. Neyse. Adam geliyor sanki. Ne yapıyorsun la? Merdivenden gelmiş.
Ha, karşıda. Az önce gördüm seni orada. Neyse, burası boşaldı gibi arkadaşlar. Şöyle bir içeriye bakalım. Hem yeni silahımızı da gördük. Binanın içi böyle yine loot yapabileceğimiz şeylerle dolu. Bunlar ne? Sandık. Açalım abi. Ne var bunda? Bunlarda da yeni şeyler var. Daha doğrusu lootlar var. Buralarda bir şey yapabiliyor muyuz? Buralara ekstra bir şey koymamışlar sanki. Aa, bu ne? Aa. Kapı giz bir dakika. Nasıl ya? Oy. Aa, yeni bombayı da buldum. Gençler şimdi. Bir dakika. üç seviye olduk değil mi? Bak şu yeni bomba arkadaşlar. Yeni molotof diyebiliriz buna. Tamam mı? Atınca adam da yanıyor, biz de yanıyoruz. Yani biz, bize gelirse biz de yanıyoruz ama farklı bir yanma. Birazdan göstereceğim. Yeni nesil e, molotof diyebiliriz. Şuradan bir, biz fırlayalım abi. Kimse var mı burada? Aha, karşıdan da biri fırladı. <laughs> Değişik, enteresan. Şunu bir alayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Yani şu şekilde. Ha, attık ya şuraya bak. Gördünüz mü? Şöyle yanıyor. Adam ilerledikçe de böyle değişik bir canlı gidiyor arkadaşlar. Böyle enteresan bir bomba. Şöyle atalım abi. Bizi şuraya atabilir misin? Ha şurada. Ha, adam bak. Adam aşağıda geliyor. <laughs> Arkaya saklanmış. <laughs> Şeyin arkasına saklandı şu an. Şurada araçlar var. Şunlar ne işe yarıyor şu araçlar bilmiyorum. Bak bak. Fırlat abi. Sıkıntı yok. Bak bak arkada görüyorsunuz mu? Orada saklanıyor. Beni vurmak için tepeye falan mı çıkacak? Ne yapacak? Sanki. Oo, ta buraya kadar geldik. Gençler burası böyle. Yani ekstra buradan size bir gösterebileceğim bir şey ne var? Çanta olarak. Ha, şunu kurabiliyoruz mesela. Buraya kuralım.
Araba geliyor sanki. Bir ses duydum. Tekrar geldiğim bölgeye geri gideyim mesela. Yapıştır. At beni oraya diyorum. Atıyor beni. Aynı yere geri geldik. Şu araçları merak ettim. Adam beni vurmazsa. Bunlara bir şey oluyor mu? Arkadan falan sıkmamız gerekiyor mu? Hani loot atıyor ya, loot kamyonu gibi bir şey mi bu? Herhalde bir şey yapmıyor anladığım kadarıyla. Yok. Yapmıyor. Bu arada yeni silahı beğendim ben ya bu arada. Bayağı iyi. Tamam, aferin. Öldürdü ama geri geleceğim. Geri gelme şeyini yapmıştık. Evet arkadaşlar ya yeni mod kısacası şu an bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.